15 Temmuz gecesi Türkiye Cumhuriyeti tarihin kaydettiği en vahşi saldırılardan birini yaşadı.
Sıkı yönetim.
Sıkı yönetim abi. Kapat.
Askerler silahlı, donanımlı ve araçlı.
Ordu içinde örgütlenmiş FETÖ mensubu bir grup üniformalı terörist, istikbalimizi ve demokrasimizi hedef alan hain bir kalkışma başlattı. Darbeci hainler, milletin kendilerine emanet ettiği uçaklar ve tanklarla milleti hedef aldılar.
Kim olduğu, hangi amaçla hareket ettiklerini kısa sürede anlayacağız ve gereğini yapacağız. Milletimiz rahat olsun.
Gel gel.
TRT'yi işgal eden darbeci hainler şiddet kullanarak korsan darbe bildirisi okuttu.
Devletin yönetimi teşkil edilen Yurtta Sulh Konseyi tarafından deruhte edilecektir. Yönetime el koymuştur.
Akıllarınca her detayı planlayan üniformalı teröristler ülkeyi kolaylıkla ele geçirmeyi umuyordu. Olayların en sıcak anında sivil toplumdan darbeye karşı ilk mesaj Türkiye'nin en büyük sivil toplum kuruluşu olan TOBB ve Oda Borsa camiasından geldi. TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu, televizyonda darbe bildirisi okunur okunmaz tarihi bir sorumlulukla şu mesajı bütün ülkeyle paylaştı. Halk iradesi ve demokrasi dışında hiçbir irade tanımıyorum. Darbe asla kabul edilemez. Seçilmiş meşru hükümetin yanındayım. TOBB Başkanı'nın ardından 81 il ve 160 ilçedeki oda ve borsalar aynı tarihi mesajı verdiler. Demokrasi dışında hiçbir iradeyi tanımıyoruz. Aynı saatlerde Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, telefonla televizyon kanallarına bağlanarak halkı meydanlara çağırdı.
Diyorum ki demokrasiye inanan tüm halkımı ben meydanlara davet ediyorum. Ben de meydanda olacağım.
Başkomutanın çağrısıyla meydanlara akın eden millet milli direnişi başlattı.
Her zaman ülkesiyle, milletiyle bir ve beraber olan TOBB, resmi Twitter hesabından darbe karşısında demokrasimize sahip çıkma çağrısı yaptı. TOBB'un resmi web sitesinde yayınladığı açıklamayla Başkan Rıfat Hisarcıklıoğlu, askeri kalkışmaya karşı milletin ve seçilmiş hükümetin yanında olduklarını bir kez daha duyurdu. Hemen ardından Oda Borsa camiasına 85 bin telefon mesajı gönderen Başkan Hisarcıklıoğlu, gün demokrasiye sahip çıkma günüdür diyerek darbeye karşı milli irade çağrısı yaptı.
Bu ülke bizim kardeşim. Suriye, Irak değil burası. 80 milyonuz.
Başkan Hisarcıklıoğlu'nun Türk iş dünyası adına TOBB'un darbeyi tanımayacağı mesajı televizyon kanallarından halka duyuruldu. Milli manevi hiçbir değeri tanımayan sapkın hainler, meydanlarda demokrasi ve bağımsızlık çağrısı yapan insanların üzerine ateş açarak halkı yıldırmaya çalıştılar. Darbecilerin bütün saldırı ve şiddetine rağmen millet meydanları hainlere bırakmadı. Bu hayasızca akına göğsünü siper etti. Teröristlerin elindeki savaş uçaklarıyla saldırıya uğrayan Türkiye Büyük Millet Meclisi, siyasi partilerin ortak katılımıyla çalışmalarına devam etti.
Demokrasiye karşı olacak her hareketin karşısında olduğumuzu bu vesileyle bir daha ortaya koymuş oluyoruz.
Gazi Meclis unvanını bir defa daha hak ettiğini bütün dünyaya gösterdi. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, halk tarafından kontrol altına alınan Atatürk Havalimanı'na indi.
İşgalcilere ülkemizi asla bırakmayacağız.
Ülkemize karşı yapılan bu hain saldırı, milletimizin kararlı duruşu sayesinde kısa sürede püskürtüldü. 16 Temmuz sabahı Türkiye, darbecilerin bir bir yakalandığına ve gözaltına alındığına şahit oldu. 16 Temmuz sabahından itibaren TOBB, demokrasiye sahip çıkmaya devam etti ve ülkenin normalleşmesi için sorumluluk üstlendi. TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu, Avrupa Birliği Karma İstişare Komitesi üyesi sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte yaptığı ortak açıklamada darbe girişimini kınadı ve millet iradesine gösterdiği bağlılıktan dolayı halkı kutladı.
Başkan Hisarcıklıoğlu, STK başkanlarıyla birlikte Türkiye Büyük Millet Meclisi olağanüstü oturumuna katıldı. Başkan İsmail Kahraman ve siyasi partilere başsağlığı dileklerini iletti. Başkan Hisarcıklıoğlu, darbe girişimi sırasında vurularak şehit olan TOBB ETÜ öğrencisi Ömer Can Açıkgöz'ün ailesine taziye ziyaretinde bulundu. 15 Temmuz hain darbe kalkışmasına karşı olayın meydana geldiği ilk andan itibaren kesin tavrını koyan Oda Borsa Camiası 81 ilde eş zamanlı bildiri okudu. TOBB önderliğinde 538 sivil toplum kuruluşu temsilcisi Gazi Meclisimizi ziyaret etti. Meclis Başkanımız İsmail Kahraman'ı ziyaret eden heyet, ortak bir açıklama yaparak darbe girişimini kınadıklarını bildirdi.
Bugün Yüce Meclisimizi ziyaret ederek demokrasi nöbetine devam ediyoruz. Bizler milli iradeye sahip çıkıyoruz.
Evimize hoş geldik. Hepimizin evi, milletin evi. Hep beraberiz, bir bütünlük içindeyiz. Hassasiyetiniz dolayısıyla teşekkürlerimi sunuyorum.
TOBB, darbenin püskürtülmesinden sonra hükümetin normalleşme yolunda başlattığı olağanüstü hal uygulamasına verdiği desteği kamuoyuna duyurdu. TOBB, yurt dışındaki bilgi kirliliğini önlemek adına 98 ülkenin iş dünyası kuruluşları ve 25 çok uluslu iş örgütüyle temasa geçti. Başkan Hisarcıklıoğlu, kendi imzasıyla gönderdiği mektupla küresel ekonomi aktörlerini, Türkiye'de yaşananlar ve Türkiye ekonomisinin sağlamlığı konusunda bilgilendirdi. Hisarcıklıoğlu, AB ülkelerinin sivil toplum kuruluşlarının temsilcisi olan Avrupa Ekonomik Sosyal Komitesi'ni bilgilendirdi. Bu temaslardan hemen sonra Avrupa Ekonomik ve Sosyal Komitesi Türkiye'ye açık desteğini ifade etti. Bu süreçte TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu, Belçika, Fransa, İran, Çin ve Rusya'da uluslararası iş dünyasıyla bir araya gelerek küresel iş camiasını doğrudan bilgilendirdi. TOBB, hükümetimizin öncülüğünde Danimarka, Hollanda, İtalya, Romanya, İngiltere, Kuveyt, Katar ve Amerika Birleşik Devletleri'nde düzenlenen toplantılara da katılarak lobi çalışmalarına destek verdi. TOBB Başkanı Hisarcıklıoğlu, darbecilerin saldırısına uğrayan Özel Harekat Merkezi'ni ziyaret ederek özel sektörün desteğini iletti.
TOBB, Türkiye'de yatırım yapmış en büyük 250 uluslararası yatırımcıyı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la bir araya getirdi. Yabancı yatırımcılar, Türkiye ekonomisine güvendikleri ve yatırımlara devam edeceklerine ilişkin bildiri yayınladılar.
Ben ve arkadaşlarım bu yüzden bugün buradayız. Biz Türkiye'ye inanıyoruz ve biz Türkiye'ye güveniyoruz.
TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu, Sivil Toplum Kuruluşu Başkanları ile birlikte Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar'a makamında geçmiş olsun ziyaretinde bulundu. Türk Silahlı Kuvvetlerine güvenlerini ifade etti. TOBB yönetimi ve 365 oda ve borsamız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la bir araya gelerek ülkemize, demokrasimize ve milli irademize sahip çıktıklarını gösterdiler.
Odalarımız ve borsalarımız tarihimizdeki ahilik geleneğimizin bugünkü temsilcileridir. Ahi aynı zamanda yeri geldiğinde ülkesi ve milleti için malıyla, canıyla, yüreğiyle mücadele eden, geleceği de inşa eden kişidir. İş adamlarımızın 15 Temmuz'da gösterdikleri güçlü duruşu, verdikleri mücadeleyi yakından biliyorum.
Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım'la da bir araya gelen Oda ve Borsa Camiası, devletine ve milletine bağlılığını bir kez daha ifade etti.
15 Temmuz darbe girişimine karşı hiç tereddüt etmeden millet için, milletten yana tavır koyduğunuz için, demokrasiden yana, hukuktan yana, hak ve adaletten yana olduğunuz için sizleri kutluyorum.
Bütün bu süreçte TOBB ve Oda Borsa Camiası 81 şehrimizdeki demokrasi nöbetlerine katıldılar. Lojistik destek ve katılımcıların iaşelerini sağladılar. Her zaman devletinin ve milletinin yanında olan Oda Borsa Camiası, 15 Temmuz şehitleri için açılan yardım kampanyasına da rekor bir rakamla 54 milyon Türk lirası bağış yaptı.
Türkiye gücünü sandıktan, yetkisini milletten almayan bir idareyi meşru kabul etmiyor.
7 Ağustos'ta milyonlarca insanımızın katılımıyla gerçekleşen Yenikapı Demokrasi ve Şehitler Mitingi ile milletimiz her türlü iç ve dış tehdide karşı birlik ve beraberlik içinde olduğunu bütün dünyaya gösterdi.
Yenikapı Meydanı'nda tek yürek olan milletimiz, Türkiye'yi karanlığa sürüklemek isteyen hiçbir ihanet şebekesine fırsat vermeyeceğini haykırdı. 15 Temmuz, Türkiye'nin ikinci istiklal mücadelesidir. 15 Temmuz, özgürlüğe, bağımsızlığa ve demokrasiye olan inancımızın meydanlarda vücut bulduğu bir tarihtir. 15 Temmuz, vatan uğruna canını feda etmekte tereddüt etmeyen milletimizin darbecilere karşı durarak yeni bir diriliş destanı yazdığı tarihtir. Demokrasi vazgeçilmezimiz, milli irade gücümüz, kardeşliğimiz geleceğimizdir. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği.